iki bin on üçün ilk zaferini kazanan şişe cam işçilerinin yatay geçiş yapacağı fabrikalar belli oldu. Fabrikalar noter huzurunda yapılan çekilişle belirlendi.
Tarihi bir zafere imza atan şişe cam işçilerinin çalışmaya devam edeceği fabrikalar belli oldu.
Mersin Cam Ev Eşyası Grubu.
Yatay geçiş için verdikleri mücadeleyi kazanan cam işçileri Topkapı Eresin Otel'de bir araya geldi. İşçilerin gideceği fabrikalar noter huzurunda yapılan çekilişle belirlendi. Heyecanlı bekleyiş sonunda iki yüz kırk dört işçinin dağıtımı işverenin on fabrikasına yapıldı.
Mersin Düzcam çıktı. Bunun için mutluyum. Ee, istediğim yerde birkaç sevdiğim arkadaşım vardı. Hep beraber aynı yere gidiyoruz. En çok onun için mutluyum. Fazla da bir kaybım olmadı.
Trakya Düzcem çıktı. Ben memnunum ben de. Ha, kalbimde bu, bu geçiyordu, bu oldu yani.
Ekmeğimiz nerede, biz oradayız. Teşekkürler.
İşçiler kıdemli ve kıdemsizlerin ayrı torbalardan çekmesini istedi. Ancak işveren bunu kabul etmedi.
Ücretleri yakın olan fabrikalara, saat ücreti yakın olan arkadaşlarımızın çekilmesi çok daha mantıklıydı ama bunu işveren kabul etmedi. Bu bir talih dedi.
on üç gün boyunca omuz omuza direnen işçiler dayanışmayla işverenin oyununu bir kez daha bozdu. İşçiler kendi aralarında fabrika değişimi yaparak hak kaybını en aza indirdi.
Bana Yenişehir cam ambalaj grubu çıktı. Trakya Düzcam fabrikasından çıkan bir arkadaşla becaiş anlamında değiştik. O memnun kaldı, ben memnun kaldım.
Bir arkadaşımla değiştik karşılıklı anlaşaraktan. Önemli olan işimize geri dönmekti. Benim için en önemlisi oydu.
Kristal İş Sendikası İş Yeri Temsilcisi Sinan Uçar verilen mücadeleye vurgu yaptı.
Ortaya bir tencere aş koyduk. Yani bir mücadele ettik. Olmayan bir aşı ortaya koyduk.
Cam işçileri on beş Şubat'ta yeni fabrikalarında işbaşı yapacak.